Arkadaşlar hazırlanın, fiber tekne almaya gidiyoruz. Hemen tarihi veriyorum. on bir Haziran iki bin yirmi beş. Şok Market'teyiz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun. iki yüz doksan dokuz bin liraya dört metre doksan beş santim Samba Deluxe kameralı fiber tekne alıyoruz arkadaşlar. Fiber tekne Şok Market'in işi, iste gelsinin işi, ücretsiz kargo ile evlerimize teslim olacak arkadaşlar ürünümüz. iki yıl garantisi mevcut. Aksesuarlarıyla birlikte iki yüz doksan dokuz bin liraya arkadaşlar satışta olacakmış. Bu her eve lazım olan ürün değil mi arkadaşlar? Bu hayat pahalılığında bir teknemiz eksikti diyoruz. Hizmetleri için Şok Market'e iste gelse teşekkür ediyoruz. Yalnız burada önemli bir detay var arkadaşlar. Madem bu botu, fiber tekneyi ya da fiber botu getiriyorsunuz değil mi arkadaşlar? Stok adetini görüyor musunuz? yirmi adet. Arkadaşlar yirmi adet için on bir Haziran iki bin yirmi beş kataloğunda bu ürün yer almış. Marinbot güvencesiyle, Şok Market güvencesiyle neden yirmi adet geldi diye sormak istiyoruz. Peki bu yirmi adeti kim alacak arkadaşlar, değil mi? Hangi gün sıraya gireceğiz? Sabah açılışta mı alacağız bu ürünü? Nasıl alacağız? yirmi taneymiş ürün. Bari iki yüz yapın da, bari iki bin yapın da değil mi arkadaşlar? Olsun, teşekkür ediyoruz. Alkışlar gönderiyoruz. Kırtasiye T V abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.